Dostum. Aa, 5 saat önce yenisi gelmiş. Patlamaz mı peki?
Patladı bile.
Efe Uygaç izliyor tık tuzağı mı?
Patladı bile.
Bu ne lan? Aa, Efe Uygaç izliyor tık tuzağı. Demek ki Efe Uygaç izliyor videoları YouTube'da izlendiği için adını Efe Uygaç izliyor koymuş.
Vay be.
<chuckles> Ama izliyor.
Gerçekten izliyor bu arada. Bu kadar doğru bir başlık hiç görmemiştim. Bunun içinde benim olmamam lazım. Çünkü ben 10 gündür yayın açmıyorum. Var mıyım? Gerçekten de yokum gerektiği gibi. <laughs> Ama başlığı adımı yazmayı biliyorsun. Eski yayınlardan bir şey alsaydın.
Seni seviyorum. Seviyorum seni.
Seni seviyorum.
İçim gidiyor sana. Üstüne titriyorum. Aşkın ateşten gömlek.
Olsa da yine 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 giyeceğim bedeni kara zindan deseler bile gireceğim. Ne sabır çekiyorsun Esra? Bir de chatten kimse sana eşlik etmedi. Kendi kendine atıyorsun onu.
<laughs> Sesin çok kötü.
Kendi emotlarını tanıtmaya mı çalışıyorsun? Ben anlamadım da tam olarak.
Bekleyin. Daha skill'lerin devamı da gelecek. Onları da atacağım.
Neylerin devamı?
Bunların devamı da gelecek diyorum.
Anladım. tamam.
Aa Evet, ayıcık etmiş. Yukarıda etti.
Ayıcık etmiş, yukarıda etti. Bakayım.
<laughs> Dur bir dakika.
Ben görmüyorum.
Tam şimdi bak. Al. <chuckles>
Şu an atmış. Rot Balance 5 TL yollamış.
Evet, helal
Neyse ben abone olmayacağım. 5-5 atmaya devam demiş. Tamam kanka, senin kendi tercihin, kişisel tercihin.
Detone oldun yanlışlıkla yine.
Detone mi oldum?
<chuckles> Sanki.
Hayır, gerçekten olmadım bu sefer. Olduğumda zaten kendim istemsiz gülüyorum.
Tamam.
Ses niye yok?
Girsem üstüme bir tişört alacağım, bir şey alacağım. Böyle %50 indirimimiz var. Aa, ne, yani var da senin personel indirimin mi o yoksa mağaza indirimi mi? Yok abi, personel indirimi. Yanımda da Gizem diye bir arkadaşım vardı. Diyor ki yapmazlar normalde diyor. Bak 6-7 alışveriş noktasına gittiysem hepsinde indirim yaptılar bana. Niye bilmiyorum.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Amına
Ana evine lazer tutuyorlar. <laughs>
Harbi lazer tutuyorlar.
Hani nerede oğlum?
Biri kırmızı bir şeyler tutuyor.
O yandaki komşu değil mi ya?
Dur abi, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama
Dur ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Görüyorum bak seni seni inip. Kaçıyor kaçıyor piçe bak. Kaçıyor lan.
Ben bakıyorum.
Kırmızı bir şey.
Evine lazer
Hepsinde indirim yaptılar bana. Niye bilmiyorum.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Oğlum nerede lan, ben mi görmüyorum?
Arka duvar, o ağaçların olduğu yer, çiçeklerin, dalların.
Aynen.
Hangi arka duvar ya?
Arkadaki yeşillik olan duvar.
Dakika, dur
Oraya bak abi.
Burası mı?
Kim? Evet orada.
<laughs> Yok burası amına koyayım. Bendeki soruya bak. Arkada yeşillik olan duvar işte. Bir dakika bakıyorum.
Tutuyor.
Amına
Ana evine lazer tutuyorlar.
Yaptılar bana. Niye bilmiyorum.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Amına
Ana evine lazer tutuyorlar.
Biri senin eve lazer mi tutuyor?
Noktasına gittiysem hepsinde indirim yaptılar bana.
Aa gördüm. Chat bak şuraya geliyor. Şuraya geliyor. Şuraya geliyor. Siz görmediyseniz görün bak buraya geliyor. Chat buraya geliyor buraya. Chat. Bak buraya geliyor. Bak. Chat buraya geliyor.
Peki yapmazlar normalde diyor. Bak 6-7 alışveriş noktasına gittiysem hepsinde indirim
Gördün mü? Gördünüz mü? Tamam. Ben bayağı göremedim de size yardımcı olmak istedim.
yaptılar bana. Niye bilmiyorum.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Amına
Ana evine lazer tutuyorlar.
Harbi lazer tutuyorlar. Biri kırmızı bir şeyler tutuyor.
O yandaki komşu değil mi ya?
Dur abi, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama buluyorum amca camda.
Dur ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Görüyorum bak seni seni inip. Kaçıyor kaçıyor piçe bak. Kaçıyor lan. Yan mahalleden yapıyor bir de kaçıyor piç. Taşaklarımı açmışım burada ya. Ya keşke gösterebilseydim. S**eyim. <laughs> Depar attı pezevenk. Dur bakayım bir. Nerede lan benim airsoft'um? Bana bak inersem sikerim ben lan.
Jiletle al, bir şey olmaz. O sivilce çıkacak, plajda gördüm de çaresi yok gibi. <laughs> Ağzımla tek tek koparırım istersen.
Bir saniye arkadaşlar, aşağıya doğru bir seyahat edelim mi? Edelim. Ettik.
O da soran kişi de mal yağı yazmış. <laughs> İğrenç abi.
Mikrofonu çek de yüzünü görelim. Kaşınıyor. Söylemek istemiyorum çünkü ben artık yayınlarımda küfür eden bir insan değilim. Ben sakızı bırak, ben küfürü bırak. Ama son kez senin için X Kral TR. Ya mı çekeyim de ananı gör.
Gidiyor mu? E Allah'a emanet. Götünü çek. Abla kameraya götün çıkıyor.
Rahat. Hım mı?
Ne bekliyordun lan?
Senin attığın linkte Trojan çıktı. Buna bir şey diyecek misin kardeşim?
Kanka ben yapmadım.
<laughs> Sen bunu indirmedin inşallah.
Yo. Ya o ne trojen oğlum? O kadar trojen olur ya.
O kadar Trojan
Gözlükler fresh. Teşekkürler Alen. Hoş geldin.
Ne haber?
Olur ne oğlum, böyle bir zihniyet mi koyayım ya?
Kardeşim her şeyde var ya. Kaçıncı yüzyıldayız? Her şeyde var o kadar trojan.
Salak mısın? Tamam, oyunu Türkçe yaparım ama yengenin fotoğraflara da bir bakarım falan. Böyle bir şey mi var?
Rot Balance bu arada kademe 1 ile abone olmuş. 5-5 atmaktan vazgeçti galiba. Yol yakınken döndü. Rot Balance aboneliğin hayırlı olsun dost. Hoş geldin aramıza. Çok teşekkürler. İyi su içtim.
Öyle kanka, bu işler böyle yani.
Ya hayır, o kadar trojan olur diye bir şey kabul etmiyorum.
Amına koy. Adam öyle bak şey yaparak sana para kazandıracak, sap gelecek, sen de iki fotoğraf göstereceksin.
Hayır, bana bunu önden söylese neyse.
Ya Zeki gel anlat Zeki ya. Zeki bütün gün trojan atıyor herkese bak oğlum ya. Hiçbirinden şikayet gelmiyor.
Nasıl arkadaşlarım var benim lan? Ne demek bütün gün herkese trojan atıyor, hiçbirinden şikayet gelmiyor.
Adama şey kuruyor, ofis kuruyor bilmem ne. Hepsini KMS ile kuruyor.
Neyle kuruyor?
KMS Spo mu ne bir şey var ya. Bütün her şeyin <laughs> key'i var programı.
Ya bu ne bilimsizliktir ya. Duraklatma süresi 1 dakika. Hemen yükledin yükledin oğlum. Hadi lan. Neyi düzgün olarak başlatılamadı?
Size bir şey diyeyim mi? Bir an benim yayın gitti sandım biliyor musunuz? Bak direkt kafayı buraya çevirdim. Yeni tıraş fresh. Teşekkürler Alen. <laughs> Ne haber? Bana süsleniyor. Bugün yayını izleyeceğim dedin. Sabahtan bir berbere uğradık. XR15 beğeneceğini düşünüyorum. İzlersen sevinirim demiş. Kankam. Chat ne yapmıyoruz? Ne yapmıyoruz? XR15'e hemen söyleyelim hep beraber. Haydi haydi.
50 lira altını izlemiyoruz.
Mehmet Ali kademe 1 ile 5. ayını kutlamış. 5. ayın kutlu olsun Mehmet Ali. Nice güzel aylarına dost. Çok teşekkürler.
Görev yöneticisini aç.
Yayında yapıyorlar ama bunu bak. Önemli bir bilgimi gösterme.
<laughs> Aynen. Yok. İlk başta en çok ağı ne kullanıyor ona bak.
Bak, hizmet ana bilgisayar DNS istem.
Şu an TeamViewer falan mı açık?
Ha, Trojan bu çocuk. Oo!
Hangisi? Ağı hiçbir şey kullanmıyor zaten.
Dur dur bir dakika. Şey upload'a çıkmış şeyi.
Ne?
Oyunu indiriyormuş.
O kadar günahımızı aldın ya. İnanılmaz.
Oyunun başında, yayının başında indirmek istediğimiz oyun vardı ya, durdurmuştuk. Onu indirmiş.
Yani.
Ah. Yeah, please, please. Ah. Yeah, ah. Oh. Yeah.
Yani çok acıklı. Çok acıklı.
Ne? Ne?
Kaldırma kuvvetini ayıp bir şeyler abi. Geçelim.
Abi koyayım kaldırma kuvveti ayıp bir şey olsa gerek koyayım rakı. Özür diliyorum tüm Trakyalılardan, gerçekten bu kadar biliyorum. Hiçbir şey bilmiyorum Trakya ile alakalı, kusura bakmayın. Cidden çok özür dilerim Trakyalı varsa. Siz de Karadenizlere falan yapıyorsunuz. Bence ödeştik. Teşekkür ederim. Kaldığımız yerden de <laughs>
Çok pinti bir
Kaldığımız yerden de <laughs>
Mitrein oynuyor.
Çok pinti bir ev kadınıyım.
Dünyayı döndüren şey paradır.
Oha! Oha! Aşırı Pintilerin ikinci sezonunda kadın evin lambasını koşan hamster sayesinde mi elektriğe bağlıyor? Ananı sikeyim ya. Şu elim şu sıfıra çarpıyor ya. Vallahi gerçekten klavyeyi sikesim geliyor ya. Affedersiniz ama yani. <laughs> Hani tam şöyle keyifle bir şeye burada react vermeye çalışıyorum. Anladın mı? Ve gerçekten react verdiğim bir şey gerçekten garibime gitti. Elim bir anda böyle şu parmağım, şu yüzük parmağımın şu dışı, yüzük parmağımın dışı sıfıra çarpıyor bir anda bak. Şuraya doğru geçiyoruz. Bak şöyle sıfıra vuruyor. Neyse tamam. Bulduk. Aster A, E, D, H aynı kıza aşık olmak konusunu tartışır mısınız? Kanka bu bir konu değil ki. Aynı kıza aşık olan zaten sürekli birkaç insan vardır. Hangi durumun aynı kıza aşık olması? Mesela iki kankanın aynı kıza aşık olması mı? İki kankanın diyor. Nereden biliyorsun acaba Esra? Sen mi attın bağışı?
Bir şey diyeceğim. Bir söz verdim, sana cevap vermeyeceğim bugün.
Okey. XR15 Amk evladı o kadar para artık açıp bir kendi dinleseydin bari göt. Ya bir siktir git kaybol amına koyayım ya. Amına koyduğum sanki. Git siktir git Kral TV'ye SMS at amına koyayım.
Çok pinti bir ev kadınıyım.
Dünyayı döndüren şey paradır.
Yazık günah.
Mr. Bubbles yok bebeğim artık. Ben varım. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kötü cinler kış.
Thank you.
Şöyle yok abi. Babam kardeşime emekli maaşının olduğu kartı vermiş. Kardeşimin hem harçlığı var hem emekli maaşının olduğu kart var. Üstüne üstelik evin kirasını falan da ödüyor tabii babam. Geçen böyle abilik yapayım dedim kardeşime. Abicim param var mı dedim. Tamam mı? Yani derdim parası yoksa vermek. Param var mı abicim dedim. Var, ne kadar lazım sana dedi. Ne kadar param var lan dedim. Böyle absürt bir rakam söyledi, tamam mı? Şimdi telaffuz etmeyeceğim. Absürt bir rakam söyledi dedim. Ne oluyor anasını satayım ya.
Sağlık Bakanım. Sevgili bakanım, sevgili Fahrettin Koca, size seslenmek istiyorum. Ben Kütahya'da yaşıyorum. Burada kimse maske takmıyor bakanım. Size ispiyonlamak gibi olmasın ama. Ha bir de şunu da ispiyon, bunu Fahrettin Koca atın. <laughs> Gönderin. Ayrıca bugün polisler vardı. Polisler duruyorlardı. Maske takmayan bir sürü insanlar vardı. Polisler kendi aralarında sohbet muhabbet ediyorlardı bakanım. Ben bilemem tabii. Tabii ki de ben bilemem sevgili bakanım. Ama siz bilirsiniz.
Turan hoş geldin. Emine Gül Ceylan kaleme 1 ile 5. ayını kutlamış. Chat çok özledim sizi, iyi yayınlar ve nice 5 aylara demiş. Emine hoş geldin. 5. ayın kutlu olsun, nice güzel aylarına. Chat de seni özlemiştir eminim ki. Buyur geç yerine. Buyur geç yerine.
Komikmiş.
Sosyal medya kanunu olması lazım bu kanun isminin. Daha 2 gün önce meclisimizden geçti. Sosyal medya kanununa göre fikir belirtmekte problem yok ama sonuçlarına katlanmak zorundasınız. Özellikle spam yapıyorsanız afiyet bal şeker olsun şeklinde bir kanun söz konusu. Bana yasanın 6. maddesinde. Haberiniz olsun. Sonra duymadık vay efendim yok efendim şöyle efendim böyle babacım demeyin.
Aileden varlıklı bir insan mısın yoksa kendim mi yükseldim tamamen meraktan? İkisi de. 18 yaşından beri annemden babamdan para almıyorum. Şeyde değiliz kesinlikle. Ama yani şöyle özetleyeyim abi olayı. Babamın çok güzel bir lafı vardır. Üniversitede bir arkadaşım abi siz zenginsiniz öyle yani ondan öyle diyorsun demişti. Babamı aradım, biz zengin miyiz dedim. Bende biraz para var ama sen biz ne alaka demişti. Yani çok temiz bir laftı. Çok böyle tak diye koymuştu yani. Çok netti yani.
Tamam, şunu izleyelim bakalım trafik
İyiymiş. Yasel Aç bu arada kademe 1 ile 4. ayını kutlamış. 4 demiş. 5 gelsin Yase. 4. ayın kutlu olsun nice aylarına. Hoş geldin.
sıkıntısı olur mu ileride?
Gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun salak? Ne? Ne? Evet, bir İstanbullu. Bir İstanbullu parkı böyle yapar.
Yok artık ya.
Bam, gitme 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 gitme.
Ya patlar.
Ya aga. Yani hakikaten helal olsun ya. Vallahi helal olsun ya.
Olamaz ya böyle bir şey. Ha, Karoq. Neymiş buradaki araba? Karoq 1.6 TDI Prestige, 1.6 TDI Prestige 295 bin lirayken burada 347 bin lira abi. Ve hiçbirisini Peugeot satmıyor farkındaysanız. Hepsini toplamışlar abi piyasadan.
Olmuyor. Gülmezsen bana at. Hotrina.
Ferrari.
Lamborghini.
Maserati.
Pagani.
Hyundai. Ya bilmeme rağmen güldüm. Ya videoyu bilmeme rağmen videoyu biliyorum çünkü başlangıcında gülmeye başladım.
Ferrari.
Lamborghini.
Maserati.
Pagani.
Hyundai. Hyundai ya.
Aga be, Minecraft oynamayı çok... Ah siktir. Aga be. Ya. <laughs> Aa, bence de en iyisi.
Öyle gül deyince
<laughs> Ölemedi ya bir de bir de. Ölemedi ya bir de bir de. Arman hoş geldin. Hoş geldin.
Gülmez ki.
Aa.
Aç bak ses kaydı aldıydın aynısı gibi aç. Duysun sana.
Kim kişnedi lan?
Sıktın mı?
Hedefe karşı. En sonunda bu kararı uyguluyor. Bizim buradaki temel amacımız
<laughs> Arkadaki muhabbete baksanıza.
Arkadakini gördünüz mü? Şuraya dikkat edin. Bir daha oynatacağım.
Kararını veriyor. O En sonunda bu kararı uyguluyor.
Şuraya bak.
Bizim buradaki temel amacımız zaten bu.
Kafasına vurdu silahla yanlışlıkla.
Abi yine mi? Abi yine mi komik olmayan video? Ulan bize eğlenmek vallahi yasak.
Burada öyle bir TikTok çılgınlığı var ki nereye girsek bu uyarıyı görüyoruz. TikTok çekmek yasaktır.
Onun s**kim, bundan bize de lazım.
Evet arkadaşlar, bu
Abi adam işiyor yanda.
Sigara içmek.
Abi adam işiyordu. Abi adam işiyordu ya. Aa sik.
Söyleme ama arabayı.
Tamam.
Söylemeseydi durağın önüne çıkın de.
Yanımda şu an Orkun Işıtmak var. Onun Ferrari'sindeyiz. Duyucuya gösterecektim.
Söyleme dedi Allah'tan.
Ben şu an bakmıyorum. Bir söyleyeyim, ekrana bak, ben şu an chatimi okuyorum. Çok da mutluyum. Mükemmel.
Ha, tıkladım
Ben şu an çok iyiyim. Ben zaten çoktan tıklamışım.
Tıklayamıyoruz ki, under attack diyor.
Çağatay geldiği anda bitti.
Açın şurayı lan.
Yıkarak gidiyor. Yıkarak gidiyor.
Ne o? Bu ne? Bu ne? Abi.
Lan yatacağımız yeri yıktınız.
Pardon.
En garip askerlik anımı. Daha önce de anlatmıştım ya. Buzluktan et alıyorduk. Askeriyenin buzluğundan. Ondan sonra
Da Squad 338 kişiyle bizi hostlamış. Da Squad'dan gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Tepki Kolik izleyicileri hoş geldiniz, hoş geldiniz. Biz de Tepki Kolik izleyicisiyiz. Hatta sırada bir Tepki Kolik videomuz dahi var. İnanır mısınız? Hoş geldiniz. Bizlere katılmak istemez misiniz? Hey. Samet Kurtuluş, Reisi yayınlar, hayırlı geceler, izleyelim ya demiş. Neymiş bu kanka? Ne bu kanka? Ne oldu? Lütfen şarkı olmasın ve komik güzel bir video olsun ya.
Neden?
<laughs> Tek dilek hakkımı kullanmışım değil mi dünyadaki?
İnsanoğludur bu.
Bu arada size bayağı kırgınım bu aralar. Bana ya şarkı atıyorsunuz ya da başka bir şey atıyorsunuz ama asla komik video atmıyorsunuz. Mesela ilk hatırlar mısınız? İlk bir nedeni mi var, bir sebebi mi var videosunun geldiği anı linkle. Onu o tarz videolar yollayın lütfen. Esra'ya yollayın, en kötü yönetime atılsın ya. YouTube'un dibini mibini sıyırmadık abi. YouTube'da daha izlemediğimiz milyon tane şey var bizim bu arada.
Yeter ki.
Lan YouTube'a her gün sırf Türkiye bazlı her gün 10.000 tane video yükleniyordur. Nasıl bitsin ki YouTube?
Kamyona yükledik.
Tamam bak rot balans attı, izleyeceğim, bekle.
Sonra da ben kamyonun en arkasındayım Cemal'le. Kamyon gaza bir kökledi. Biz böyle aha olduk. Sonra geri yaparken hayvanın boynuzu götüme girdi. Kafasındaki. Öyleydi yani. En manyak anlarımdan biri oydu.
Lan adam çıktı.
Allah!
Hentai boyu indirdim bu arada.
<laughs>
Hentai'ye karşıyım. Animeyi bitirmeye geldim. Hadi bakayım.
Biz de orada tekrar kılarsak alacağımız sevabı bir 5-10 katı alırız diye düşünüyorum. Çünkü özel, çok özel bir yer. Kabe'de nasıl namaz kılınıyorsa
Artık yani kafana mı sıçayım, elini aç eline mi sıçayım, artık nereye sıçacaksan bana göster, ben oraya sıçacağım ya. Ben oraya sıçacağım ya. Kabe ile Ayasofya'yı bir tuttu adam ya. Yani vay anasını satayım ya. Hani şey diyor adam, Kabe'de nasıl kılınca özel bir yer olduğu için fazladan sevap alıyorsan Ayasofya'da öyle diyor ya. Ya trolldür umarım. Ne olur troll olsun ya.
Ayasofya'da da öyle kılınırsa.
Efe Uygaç izledi, hadi bakalım tık tuzağa patlasın.